Hiç kalabalık bir ortama girerken herkesin sadece size baktığını düşünerek huzursuz oldunuz mu? Ya da basit bir soru sormak için bile yüreğinizin deli gibi attığı anları hatırlıyor musunuz? Sosyal fobi, insanın içine kapanmasına ve kendi potansiyelinden uzaklaşmasına neden olan bir zincirdir. Ancak Stoacı felsefe bu zincirleri kırmanın anahtarını sunar. Bugün sosyal fobiyle başa çıkmanızı sağlayacak hem derin bir anlayış hem de pratik çözümler sunacağız. Hazırsanız başlayalım. Sosyal fobi, birçok insanın sessizce taşıdığı bir yüktür. Toplum içinde yargılanma korkusu, eleştirilme endişesi veya yanlış bir şey yapma kaygısıyla karakterizedir. Peki bu korkular neden bu kadar yaygın? Modern toplum, güzellik, başarı ve kusursuzluk gibi ulaşılması zor standartlar belirlerken, bu beklentiler insanda baskı ve yetersizlik hissi yaratıyor. Sosyal medya bu durumu daha da kötüleştiriyor. Herkesin kusursuz hayatlarını paylaştığı bir dünyada kendi gerçeklerinizi kabul etmek daha zor hale geliyor. Ancak bu korkular sizin gerçekliğiniz olmak zorunda değildir. Bu arada bu tarz içerikler dikkatinizi çekiyor ve fazlasını merak ediyorsanız kanalımıza abone olmayı ve beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Stoacı felsefe, sosyal fobiyle başa çıkmak için bize çok önemli iki temel prensip sunar. Birincisi, kontrol edebildiğiniz şeylere odaklanın. Epiktetos'un dediği gibi. Kontrol edemediğiniz şeyler için endişelenmek sizi sadece yorar. Sosyal fobi genellikle başkalarının sizin hakkınızda ne düşündüklerine odaklanmaktan kaynaklanır. Ancak başkalarının düşüncelerini kontrol edemezsiniz. Bunun yerine kendi eylemleriniz ve tepkileriniz üzerinde çalışabilirsiniz. İkinci prensip ise dışsal onaydan bağımsızlık. Marcus Aurelius şöyle der: Başkalarının seni nasıl gördüğü önemli değil, önemli olan senin kendini nasıl gördüğün. Kendinizi başkalarının onayına bağlı hissettiğinizde kendi iç huzurunuzu kaybedersiniz. Stoacılar, mutluluğun içsel bir durum olduğunu ve dışsal faktörlere bağlı olmadığını savunurlar. Peki stoacı bir yaklaşımla sosyal fobiyle nasıl başa çıkabiliriz? Küçük adımlarla başlayın. Büyük korkular küçük adımlarla yenilir. Düşünün, bir kafede sipariş verirken yüzünüzü kırmızıya çeviren o endişe ya da yolda bir yabancıya adres sormak için dilinizin tutulduğu anlar. Bu gibi basit eylemlerden kaçmak yerine kendinizi bu durumlara alıştırın. Günde bir defa farkındalıkla yapılan cesur ama küçük bir adım atın. Mesela yolda birine selam verin ya da bir dükkanda indirim sürelerini sorun. Zamanla bu adımların bir kartopu gibi büyüyüp sizi sosyal fobinin pençesinden uzaklaştırdığını fark edeceksiniz. Her küçük zafer sizi daha da güçlendirecek. Nefes tekniklerini kullanmaya başlayın. Anksiyete anlarında nefesinizin farkında olmak sizi içinde bulunduğunuz o yoğun ve kontrolsüz duygulardan uzaklaştırır. Derin nefes almak sadece bedeninizi sakinleştirmez, zihninizi de odaklanmış bir hale getirir. İlk adım, yavaşça 4 saniye boyunca nefes alıp 6 saniye boyunca nefesinizi tutmaktır. Sonrasında 8 saniyede yavaşça nefes verin. Bu teknik, parasempatik sinir sistemini devreye sokarak kalp atışlarınızı düzenler ve vücudunuzun savaş ya da kaç tepkisini azaltır.
Stoacı filozoflar, zihnin sakinleşmesini her türlü düşünce karmaşasından bir adım uzaklaşmanın anahtarı olarak görür. Marcus Aurelius'un dediği gibi, zihnin dinginliği her fırtınayı aşar. Günlük olarak düzenli nefes egzersizleri yapmak, kriz anlarında otomatik bir alışkanlık olarak devreye girer ve sizi anında merkezinize geri getirir. Bir toplantı öncesi kalabalık bir ortama girmeden veya bir konuşma yapmadan önce bu nefes tekniklerini uygulayın. Zamanla bu basit egzersizlerin gücünü ve hayatınıza kattığı huzuru fark edeceksiniz. Düşüncelerinizi sorgulayın. "Herkes benim hakkımda ne düşünüyor?" gibi olumsuz düşünceler çoğu zaman sizin zihninizin oluşturduğu yanılsamalardır. İnsanların büyük çoğunluğu düşündüğünüz kadar sizi izlemiyor ya da yargılamıyor. Kendinize şu soruyu sorun: Gerçekten herkes benim hakkımda bu kadar düşünüyor mu? Çoğu zaman cevabınız hayır olacaktır. Çünkü insanlar genellikle kendi dertleri ve düşünceleriyle meşguldür. Bu farkındalık üzerinizdeki gereksiz baskıyı azaltacak ve kendinizi daha özgür hissetmenizi sağlayacaktır. Bir toplulukta konuşmaya çekiniyorsanız, düşüncelerinizi yazılı hale getirin ve kendinizi ifade etmenin yollarını keşfedin. Düşüncelerinizi sorguladığınızda fark edeceksiniz ki gerçek sandığınız yargıların çoğu sadece birer kuruntudur. Epiktetos'un dediği gibi, insanları rahatsız eden şeyler değil, o şeyler hakkındaki düşünceleridir. Bu nedenle düşünce kalıplarınızı yeniden yapılandırmak sizin elinizde. Sosyal durumları gerçekçi gözlemleyin. Sosyal fobi, zihnimizin olayları büyütmesiyle güç kazanır. Basit bir anı, bir hata veya gözle görülmeyen küçük bir detay bile zihnimizde devasa bir felakete dönüşebilir. Oysa gerçekte bu olayların etkisi düşündüğümüz kadar büyük değildir. Bir toplantıda yanlış bir şey söylerseniz veya bir soruya cevap veremediğinizde ne olur? Belki bir iki saniyelik bir sessizlik olur ve sonra herkes hayatına devam eder. Ancak zihniniz bu anı defalarca oynatır, büyütür ve sizi durdurur. Burada stoacı yaklaşım devreye girer. Durumu gözlemleyin. Yargılamadan olduğu gibi görün. Seneca der ki, korkularımızın çoğu gerçekleşmeden önce bile bizi tüketir. Bu söz, zihninizin abartma eğilimini anlamanın anahtarıdır. Gerçeklikten kopmuş bir düşünceyle karşılaştığınızda şu adımları uygulayın. Kendinizi bir yabancıymış gibi değerlendirin. Bir arkadaşınız sizin yerinizde olsaydı ne düşünürdünüz? Genellikle başkalarına karşı çok daha anlayışlıyızdır. Kendinize en kötü ne olabilir diye sorun. Yanlış bir şey söyleseniz ne olur? Belki hafif bir sessizlik ya da kısa bir anlık dikkat. Sonra herkes kendi hayatına döner. Sizi korkutan sosyal durumların bazen bir fırsat olduğunu unutmayın. Bir toplantıda söz almak veya bir grup içinde konuşmak sizi güçlendirir. Her deneyim korkularınızı azaltan bir adımdır. Sosyal fobi, olayları gereksiz yere dramatize ederken sizin gücünüzü tüketir. Stoacı felsefe ise sizi gerçekliğe geri getirir. İnsanların sizin hakkınızda düşündükleri aslında düşündüğünüz kadar önemli değildir. Çünkü çoğu insan kendi hayatı ve sorunlarıyla meşguldür.
Bu farkındalıkla birlikte korkularınızın size hükmetmesine izin vermek yerine onlara gülümseyin ve yola devam edin. Küçük hedeflerle büyük sonuçlara ulaşın. Büyük değişimler küçük ama sürekli adımlarla gelir. Sosyal fobiyi yenmeye çalışırken yapacağınız en büyük hata bir anda her şeyi başarmayı beklemektir. Bu sizi daha fazla strese sokar ve korkularınızı büyütür. Bunun yerine adım adım ilerlemeyi seçin. Marcus Aurelius şöyle der: "Her gün bir adım at. Küçük adımların biriktiği gün dağın zirvesinde olacaksın." Bu süreçte önemli olan istikrardır. Bir günde her şeyi çözmek mümkün değildir ama her gün bir adım attığınızda kendinizi bile şaşırtacak bir dönüşüm yaşarsınız. Küçük hedefler başarısızlık korkusunu ortadan kaldırır. Çünkü hata yapma ihtimali küçülür. Bu da sizi daha fazla cesaretlendirir. Her küçük zafer bir sonraki adımı kolaylaştırır ve sizi sosyal fobinin ağırlığından uzaklaştırır. Unutmayın, küçük adımlar biriktikçe artık korkularınıza boyun eğmek yerine onları aşmak için birer basamağa dönüşecektir. Yargılayan sesleri susturun. Sosyal fobi, iç sesimizin bizi eleştirmesiyle daha da güçlenir. Bu iç ses sürekli olarak yanlış yapacaksın, kendini rezil edeceksin veya kimse seni dinlemek istemiyor gibi yargılarla zihninizi sürekli meşgul eder. Ancak unutmamalısınız ki bu yargıların çoğu sizin zihninizin yarattığı yanılsamalardan ibarettir. Stoacıların bize gösterdiği çözüm şudur: kendi iç sesinizi sorgulayın ve yeniden eğitin. Her eleştirel düşünce ortaya çıktığında şu adımları uygulayın. Sesin kaynağını bulun ve bu düşünce nereden geliyor? Çoğu zaman çocuklukta maruz kaldığınız eleştiriler veya kötü deneyimler bu sesin kökenini oluşturur. Onları tanıyın ve kabul edin. Eleştiriyi sorgulayın. Bu düşünce gerçekten doğru mu? Bazen bu soruya dürüstçe cevap verdiğinizde yargıların ne kadar temelsiz olduğunu fark edeceksiniz. Kendinize yeni bir bakış açısı oluşturun. Bu durumda bir arkadaşım olsa ne derdim? Kendinize daha nazik ve gerçekçi yaklaşmayı öğrenin. İçinizdeki eleştirmen sustuğunda sosyal durumlarda çok daha özgür ve rahat olursunuz. Çünkü yargılar değil, siz konuşursunuz. Seneca'nın dediği gibi, kendinizi en acımasızca eleştiren yine sizsiniz. Bunu fark ettiğinizde özgürleşmeye başlarsınız. Zihinsel provalar yapın. Bir sosyal durum sizi korkutuyorsa o anı zihninizde önceden canlandırarak kendinizi hazırlayabilirsiniz. Sporcular önemli bir müsabakadan önce zihinsel antrenman yapar. Aynı şekilde sosyal korkularınızı yenmek için siz de zihinsel bir prova gerçekleştirebilirsiniz. Bu tekniği uygulamak için sakin bir yerde gözlerinizi kapatın, derin nefesler alarak zihninizi sakinleştirin. Kendinizi o sosyal durumda hayal edin. Örneğin bir toplantıda konuştuğunuzu ya da kalabalık bir ortamda yeni insanlarla tanıştığınızı düşünün. Pozitif senaryolar oluşturun, olumlu bir şekilde konuştuğunuzu, insanların sizi dinlediğini ve olayın güzel ilerlediğini hayal edin. Bu, beyninizin kaygıyı azaltmasını sağlar. Marcus Aurelius'un şu sözü zihinsel prova için rehberiniz olsun. Korkular gerçekleşmemiş hayaller gibidir. Onlarla barışın ve yolunuza devam edin. Zihninizin gücünü kullanarak sosyal durumlara hazırlık yaptığınızda, o an geldiğinde daha kontrollü ve sakin olursunuz. Beden dilinizi kontrol edin.
Beden dili sizin hakkınızda karşı tarafa güçlü sinyaller gönderir. Aynı zamanda sizin ruh halinizi de doğrudan etkiler. Sosyal fobi yaşayan kişiler genellikle omuzlarını düşürür, göz temasından kaçınır ve kapalı bir duruş sergiler. Bu sadece dışarıdan güvensiz görünmenize değil, içsel olarak da kendinizi daha gergin hissetmenize yol açar. Stoacılar bedenin zihni etkilediğini fark etmişlerdir. Epiktetos der ki, bedenini dik tut ve zihnine cesaretle hükmet. İşte uygulayabileceğiniz pratik adımlar. Dik durun, omuzlarınızı geriye atın, başınızı yukarıda tutun. Güçlü bir duruş özgüveninizi artırır. Göz teması kurun. İnsanların gözlerine nazikçe bakmak hem sizi daha samimi gösterir hem de korkunuzu azaltır. Açık hareketler kullanın. Kollarınızı kavuşturmak yerine açık tutun. Ellerinizi doğal hareketlerle kullanmak sizi daha rahat hissettirecektir. Beden dilinizi değiştirerek zihninizin de korkulardan uzaklaştığını göreceksiniz. İlk başta zorlansa bile zamanla bu alışkanlık sizi daha güçlü bir versiyonunuza dönüştürecektir. Zorunlulukları gerçekleştirin ama sınırınızı koruyun. Sosyal durumlara katılmak bazen bir zorunluluk gibi hissedilir. Bu durumda yapmanız gereken o anı kabul etmek ama sınırlarınızı koruyarak hareket etmektir. Sosyal fobiyle mücadele etmek, her durumu sevmek zorunda olduğunuz anlamına gelmez. Ancak kaçmak yerine Stoacıların önerdiği gibi kabul etmeyi ve tepkinizi kontrol etmeyi öğrenebilirsiniz. Örneğin, kalabalık bir etkinliğe katılmanız gerekiyorsa kendinize bir süre sınırı koyun. Bir saat kalacağım ve 3 kişiyle sohbet edeceğim gibi net hedefler belirleyin. Hoşunuza gitmeyen bir durumla karşılaşırsanız sakin kalmayı seçin. Stoacı felsefe bize her durumdan bir ders çıkarmayı öğretir. Belki o toplantı veya etkinlikten hoşlanmazsınız ama sizin için bir pratik alanı olacaktır. Marcus Aurelius'un dediği gibi, engeller yolun kendisidir. Her zorluk sizi daha güçlü bir insana dönüştürmek için vardır. Sonuç, özgürlüğe giden yol. Sosyal fobi kontrolü ele aldığınızda küçülür. Ancak siz onu besledikçe büyür. Bu nedenle korkularınızla savaşmak yerine onları kabul edin ve üzerine gidin. Stoacılık bize şunu öğretir. Mutluluk ve özgüven dışarıdaki koşullardan değil, sizin bu koşullara nasıl tepki verdiğinizden gelir. Kontrol edemediğiniz şeylerden uzaklaşın, küçük adımlarla ilerleyin ve düşüncelerinizi sorgulayarak hayatınızda gerçekliği keşfedin. Başarı, hata yapma cesaretine sahip olanlarındır. Bugün kendinize şu soruyu sorun. Bu korkular benim hayatımı ne kadar kontrol ediyor? Onları aşmak için ne yapabilirim? Küçük bir adım atarak başlayın. Bu adım sizi yeni bir hayata taşıyabilir. Bu yolculuğun sonunda dış dünyanın sizi nasıl gördüğünden çok kendinizle nasıl barıştığınızı fark edeceksiniz. Çünkü gerçek özgürlük kendi zihninizin efendisi olmaktır. Yorumlarda bu yolculukta neler yaşadığınızı paylaşın. Her adımınızda birlikte güçlenelim. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın ve bir sonraki adımı birlikte atalım.